Kars'ın Arpaçay ilçesindeki besicilerin sürdürdüğü koç katım geleneğinde koçlarını süsleyerek sürüye katmaları renkli görüntüler oluşturdu. İlçenin Koçköy köyünde besicilik yapan vatandaşlar asırlardır yaşatılan koç katım geleneğini sürdürüyor. Bu gelenek çerçevesinde Arpaçay ilçesinde çobanlarca şu sıralar yayladan indirilen sürüler için köy sakinleri bazı hazırlıklar yaptı. Köy sakinleri önce çeşitli renklere boyadıkları, ardından bereketin sembolü yiyeceklerden elma, nar ve şekerlemeleri boyun ve boynuzlarına taktıkları koçları süsleyip sürüye kattı. Koçköy sakinlerinden Alparslan Bakar, köyde koç katımının Eylül'de başladığını ve Ekim'in sonuna kadar peyderpey devam ettiğini anlattı.
Koç katımı Eylül ayı başında başlar, Ekim'in sonuna kadar köyümüzde peyderpey koç katılır. Koç biliyorsunuz damızlık hayvan, koyun damızlık hayvan. Köyümüzün adından da anlaşıldığı gibi Koçköyü. Koçköyü yani koçuyla meşhur olan bir yer.
Sürü sahibi Ümit Biçer ise asırlardır koç katım geleneğini sürdürdüklerini dile getirdi.
Babalarımızın zamanından biz bu hayvancılıkla uğraşırıq. 10. ayın 15'i, 10. ayın 10'u gelende dağdan koyunlarımız gelir. Koçlarımızı eğleyerik, koçlarımızı boyayarıq, koçlarımızın ondan sonra almasını, meyvasını, davul zurnayla 3-5 tane komşundan götür koyunların içine bırakarıq.